İzmir Menderes Belediyesi Başkan ve Başkan Yardımcısı iddiaya göre imara açılacak arsalardan resmi pay dışında ihaleyi alan firma için vatandaşlardan yüzde beş pay istedi. Bu haksız kazanç elbette ki tepkilere neden oldu. Detayları A Haber muhabiri Sefer Ayçe ve konuğundan alacağız şimdi. Sefer.
Evet Pelin, senin de belirttiğin gibi yüzde beşlik bir pay istedi. Şimdi bunu pay istedi, yüz seksen bin sekiz yüz dönümlük bir alan burası. Bu alana doksan dönüm ediyor. Bunu da hesaplarsak, T L'ye çevirirsek bin sekiz yüz lira, yaklaşık yüz seksen milyon lira ediyor. Peki bu yasal olarak istemesi bunu mümkün mü? Onu da konuğuma soralım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey. Öncelikle e, A Haber ailesine, e, Menderesli, göreceli hemşerilerimizin bu hakkını, hukukunu savunabilme adına bize vermiş olduğu bu fırsat için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizi izleyen bütün hemşerilerime de e, iyi günler diliyorum.
Bunu istemesi yasal mı? Bu yüzde beşlik payı.
Şimdi şöyle, imar düzenlemelerinde şöyle bir olay var. Şimdi yeni e, imar kanununa göre yüzde kırk beşlik bir e, dilim üzerinden buranın uygulaması yapılması gerekiyor. E, ama e, Menderes Belediyesi anlaşmış olduğu şirket üzerinden vatandaşlardan bu e, imar düzenlemesinde e, yüzde beşlik bir pay istedi, istemiş.
Evet.
E, ve bunun e, hem kanunsuz ve hem hukuksuz olduğunu düşünüyoruz ve vurguluyoruz.
Evet.
E, çünkü hiçbir belediye, hiçbir vatandaşını e, firmaların üzerine kucağına atmaya hakkı yoktur.
Evet.
yüzde beşlik bu e, istenilen hakkın dilimin e, asla e, kabul et, etmiyoruz. E, Menderesli, göreceli hemşerimiz de kabul etmiyor, etmeyecek. Sonuna kadar hem vatandaşlarımızın yanında olacağız hem de vatandaşlarımızın hakkını, hukukunu savunmaya devam edeceğiz. E, e, alan, alan bin sekiz yüz dönümlük bir alan.
Rakam da çok yüksek. Yani baktığımızda bu yüz seksen milyonluk. Evet.
Bugün yüzde beşe vurguladığınızda doksan dönümlük yapıyor.
Evet.
Buranın metre e, kare değeri iki bin lira. Yani e, vurduğunuz zaman yüz seksen milyona yakın bir e, bedel e, yapıyor. Bu bedelin biz e, bazı kişilerin değil de göreceli hemşehrilerimizin e, cebinde kalmasını e, sonuna kadar savunacağız.
Zaten bunu istemesi de yasal değil efendim, değil mi?
Tabii ki kesinlikle yasal değil. Yani böyle bir uygulama yok. Hatta belediye başkanı ve e, belediye başkan yardımcıları vatandaşa bunu e, yapmak zorunda olduğunu diretmeye kadar e, vurguluyorlar ve toplantılar yapıyorlar. E, ve bu konunun asla e, biz e, kabul edilir yanı yoktur. E, hukuki yanı yoktur. E, vatandaşlarımızın da her zaman yanında olacağız. E, bu alanın e, biz de imar e, alanı yap, yaptık, imar uygulamaları yaptık Gümüldür Özel bölgemizde.
Evet.
E, ve asla vatandaşlarımızdan hiçbir bedel e, talep etmedik. E, Dönem iki bin on dört iki bin on dokuz arası e, biz belediyenin bütçesinden bir milyona yakın e, vatandaşımızın faydasına sağlanabilecek bir e, ödeme yapıldı. Bunun da aynısını Menderes Belediyesi buradaki uygulamada yapması gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Evet efendim, konuğumuzun da belirttiği gibi yaklaşık rakam yüz seksen milyonluk bir rakam, çok büyük bir rakam. Bakın önümüzdeki günlerde Menderes Belediyesi'nden nasıl bir cevap gelecek bu konuyla ilgili diyelim. Sözü tekrardan Menderes'ten size bırakalım.
Sefer Ayçe ve konuğuna teşekkür ediyorum.